Sevgili seyirciler, şizofreninin toplumun büyük bölümünün düşündüğü kadar tehlikeli bir hastalık olmadığı tespit edildi. İstanbul'da düzenlenen panelde şizofreni ile ilgili doğru bilinen yanlışlar ve hastalığın tedavi süreci konuşuldu.
Ben Giray Savaşer. Ee, bir şizofreni hastasıyım ama merak etmeyin, iyiyim.
İstanbul'da şizofreni ile ilgili çok önemli bir panel vardı. Hastalık her yönüyle masaya yatırıldı. Bir beyin hastalığı olan şizofreniyi toplum olarak yeterince tanımıyoruz. İnsan bilmediğinden korkar düsturunca bazı kimseler şizofreni hastalarını evlere, hastanelere kapatılması gereken kötü ruhların etkisindeki insanlar olarak bile görebiliyor.
Şizofren hastalar eski toplumdaki bilindiği gibi, etiketlendiği gibi, damgalandığı gibi düzelmeyecek hastalar değil.
Aşırı stres ve yoğun sınav temposu bile hastalığa yakınlığı bulunan bir gençte şizofrenin başlamasını tetikleyebilir. Hastalık daha çok ergenlik çağında veya genç erişkinlik döneminde kendini gösteriyor.
Kızım henüz on altı on yedi yaşlarındayken pırıl pırıl bir genç kız idi. Hayatının baharında bu zalim hastalığa yakalandı. Ocağımıza, ailemize, yüreğimize büyük bir ateş düşmüştü.
Sizofreni, tedavisi mümkün olan bir hastalık.
Şizofren tanısı almış bir kimse eğer güçlü sağlam bir tedavi yapılırsa altı aylık bir takibin sonunda yüzde yetmiş seksen iyileşebiliyor. İyileşebiliyor ve altı ayla iki sene içerisinde takipte tutulursa hastalıktan hiçbir eser kalmadan geçebiliyor.
Sanılanın aksine şizofreni hastası biri toplum adına bir diyabet hastasından daha fazla tehlike arz etmiyor.
Sizofreni bir suçlu gibi görülüyor. Hasta değil, suçlu gibi görülüyor. Yani bir şeker hastasının başkasını öldürmesiyle bir şizofreninin başkasına zarar vermesi ihtimali oranı aynı oluyor. Bu konuda daha duyarlı davranılması gerekir medyanın diye vurgu yapıldı toplantıda.